Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ehliyet sınavı motor dersinin konularını işleyeceğiz. dört beş video şeklinde ayıracağım, kafanız karışmasın diye. Öncelikle motorun tanımından başlıyoruz. Yakıttan elde ettiği ısı enerjisini veya elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinalara motor denir. Motor araçlarda gücün kaynağıdır. Bir aracın motoru olmazsa o araç çalışmaz, güç elde etmez. Motor ısı enerjisini mekanik enerjiye çevirir. Bu sayfadan size dört beş tane soru gelebilir. Nasıl gelir? Motorun tanımını sorar. Motor, motorun tanımı aşağıdakilerden hangisidir diyebilir. Ya da tanımı verir. Der ki yakıttan elde ettiği ısı enerjisini veya elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinalara ne denir diyebilir motor. Motorla ilgili araçlarda gücün kaynağı nedir diye sorabilir. Ya da yakıttan elde ettiği nokta nokta enerjiyi elektrik veya e, nokta nokta veya elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinalara ne denir diyebilir. Yani ısı enerjisi veya mekanik enerjiyi de sorabilir orada nokta nokta bırakıp. Buradan size bu şekilde dört beş soru gelebilir. Motorlar yakıtın yanma yerine göre ikiye ayrılır. İçten yanmalı motorlar ve dıştan yanmalı motorlar. İçten yanmalı motorlar bizim araç motorlarımızdır. Dıştan yanmalı motorlar da buhar türbinleridir. Buhar trenleri. Soğutma sistemine göre motorlar hava soğutmalı ve su soğutmalı olarak ikiye ayrılır. Buralardan soru gelebilir mi? Gelir. Ee, soğutma sistemine göre motorlar kaça ayrılıyor der. Burada da bu isimleri ister sizden. Yakıt çeşitlerine göre motorlar üçe ayrılır arkadaşlar. Benzinli, L P G'li ve dizel motorlar. Benzinli motorlar yakıtı benzindir. Buji ile ateşleme yapılır. L P G'li motorlar buji ile ateşleme yapılır. Çevreyi en az kirleten yakıt L P G'dir. L P G'li araçlar kapalı otoparklara alınmaz arkadaşlar. Motorin yani mazot, dizel motorlar. Yakıtı motorindir. Halk arasında mazot da denilmektedir. Enjektörden püskürtme ile ateşleme yapılır. Benzinli motorlarda buji ile ateşleme yapılıyorken enjektörlü e, dizel motorlarda enjektörle püskürtme ile ateşleme yapılır. Motorlar zamanlarına göre ikiye ayrılır. İki zamanlı motorlar ve dört zamanlı motorlar. İki zamanlı motorlarda ateşleme her devirde yapılır. Pistonun iki hareketinde bir iş elde edilirken dört zamanlı motorlarda ateşleme iki devirde bir yapılır. Pistonun dört hareketinde bir iş elde edilir. Motorda subap ayarı yapılır. Karbüratör emme zamanında yakıt hava karışımını on beşte bir oranında ayarlar. Hava filtresi tıkalı ise araç zengin karışımla çalışır arkadaşlar. Dizel motorların çalışma prensibine bakalım şimdi. Silindir içerisindeki kızgın hava üzerine enjektör ile motorun püskürtme suretiyle ateşleme ve güç oluşturmaya sağlayan sistemlerdir. Bunlar emme, sıkıştırma, ateşleme ve egzoz. Bu sıralama da gelebilir.
Motorun çalışma prensibiyle alakalı. Emme zamanında dizel motorlardan bahsediyoruz şu anda. Emme zamanında piston silindir içerisinde aşağı doğru inerken silindir içerisinde sadece hava alınıyor arkadaşlar. Bakın dizellerde emme zamanında silindir içerisinde sadece hava alıyor. Sıkıştırma zamanında silindir içerisine alınan hava sıkıştırılıyor ve bu sıkıştırma sonucunda basınç artıyor, sıcaklığı artıyor. Ateşleme zamanı, bunu aynı zamanda yanma veya iş zamanı da diyebilir. Yani ateşleme yerine yanma zamanı ya da iş zamanı da verilebilir. Kafanızı karıştırmasın. Bu zamanda sıcak hava üzerine enjektör ile motorun püskürtülerek ateşleme ve güç elde edilir. Bakın motorinin yakıtı nerede püskürttü? Ateşleme zamanında püskürttü enjektörle. Dizel motor dediğimiz için emme zamanında ilk önce hava aldı. Sıkıştırma zamanında aldığı havayı sıkıştırdı ve basınç oluşturdu. Sıcaklığı arttırdı. Ateşleme yani yanma iş zamanında bu sıcak havanın üzerine enjektör yardımı ile motorin püskürttü. Çünkü dizel araçların yakıtı neydi? Motorinli, mazot da deniliyordu halk arasında. Ateşleme ve güç elde etti. Egzoz zamanında ise yanma sonucunda oluşan gazlar egzoz aracılığıyla dışarıya atıldı. Bu emme, sıkıştırma, ateşleme ve egzozu aklınızda şöyle de kalabilir. Kısacası bu sıralama da çıkabilir. Küçük bir bebek düşünün. Acıktığında önce emiyor. Emdiği süt midesinde sıkıştığı zaman gaz oluşturuyor. Ateşleme ile de bu gazı dışarıya atıyor. Emme, sıkıştırma, ateşleme, egzoz. Bu sıralamayı karıştırmayın. Ateşleme yerine yanma ya da iş zamanı da diyebilir. Dizel motorlarla ilgili aklımda kalacak püf noktalar. Dizel motorlarda emme zamanında silindire sadece hava emilir. Dizel motorlarda ateşleme enjektörle yapılır. Dizel motorlarda sıkışma oranı benzinli motorlara göre daha yüksektir. Bakın burada da varmış. Emme zamanında hava karışımını aldı. Sadece hava. Sıkıştırma zamanında sıkıştırdı bu havayı. Ateşleme zamanında enjektör yardımıyla motorin püskürttü sıkışan havanın üzerine. Egzoz zamanıyla da bu gazı, oluşan gazı dışarıya attı. Benzinli L P G'li motorların çalışma sistemine değinelim şimdi de. Yukarıda anlattığımız dizel motorlarda. Benzinli motorlarda yakıt ile hava karışımı silindir içerisinde sıkıştırılarak buji ile ateşleme sonucu güç elde etmeyi sağlayan sistemdir. Emme zamanında piston silindir içerisinde yukarıdan aşağı doğru inerken karbüratör tarafından hazırlanan yakıt hava karışımı silindir içerisine alınır. Bakın dizel motorlarda sadece hava karışımı alıyordu emme zamanında ama benzinlilerde hava ve yakıtı aynı anda alıyor emme zamanında. Sıkıştırma zamanında piston yukarı doğru çıkarken silindir içerisindeki yakıt hava karışımını sıkıştırıyor. Sıkışan karışımın sıcaklığı ile basınç artıyor, yanmaya hazır hale geliyor. Burada da aslında aynı şekilde dizelde olduğu gibi sıkıştırma işlemi yapılıyor basınçla.
Yanmaya hazır hale geliyor. Ateşleme zamanında buji kıvılcım çıkartarak ateşlemeyi sağlıyor. Dizelde neydi? Enjektörle ateşleme sağlanıyordu. Benzinlilerde buji ile. Egzoz zamanında da yanma sonucu oluşan gazlar egzoz aracılığıyla dışarıya atılıyor arkadaşlar. Bakın, benzinli motorlarda ateşleme buji ile yapılır. Emme zamanında ne alıyordu benzinlilerde? Hava ve yakıt birlikte alıyordu. Sıkıştırma zamanında sıkıştırma yapıldı. Ateşleme zamanında buji ile, dizel araçlarda enjektörle yapıyordu. Benzinli araçlarda buji ile ateşleme yapıldı. Egzoz zamanıyla da bu ateşleme dışarıya atıldı. Motorun başlıca parçalarına değinelim arkadaşlar. Sorularda bu gelebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi motorun parçalarıdır diyor. Bunları ezberlemeye çalışın. Motorun başlıca parçaları silindir bloğu, yani motor bloğu. Bu motorun esas gövdesini teşkil eder, pistona ve krank miline yataklık eden parçadır. Piston kolu, buji, karbüratör, emme ve egzoz subopları, piston, krank mili, segmanlar, eksantrik kam mili. Bunlar motorun parçalarıdır. Evet, burada kalalım. İkinci bölümümüze buradan devam edelim. İsterseniz bu bölüme kadar birkaç kez okuyun, birkaç kez dinleyin videoyu. Aklınızda kalsın.